Merhabalar. Nesilden Nesile Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlere arkadaşlar tepside peynirli erişte makarna tarifi yapacağım. Şimdi tenceremin altını yaktım. Sıcak suyum hazır. Tuzumu atıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar yağ gezdiriyorum. Suyum kaynadı. Eriştelerimi kaynayan suya atıyorum. Evet, üç yüz elli gram kadar tarttım bunu sizin için. Eriştem var arkadaşlar. Benim e, tepsi ölçüme göre tam denk gelecek. E, hazır erişte de kullanabilirsiniz. O hazır erişte paketlerinin yarısını yapar, yapabilirsiniz mesela. iki yüz elli gram oluyor ya da yarısından biraz fazla kullanabilirsiniz. E, yiyecek olan kişilerin sayısına göre artırıp azaltabilirsiniz. Şimdi eriştelerimiz yumuşasın, pişsin. Eriştelerimiz pişti arkadaşlar. Ee, çok çabuk pişti. on dakikada. Bakın neredeyse çektirmeli gibi suyunu bile çekti. Ee, pişirirken başlangıçta suyuna e, çok az böyle bir yemek kaşığı yağ gezdirmiştim. Onlar işte böyle eriştelerin yapışmaması içindi. Şimdi eriştemi süzüyorum. Evet. Bakın şimdi benim şurada yüz elli gram kadar böyle karışık e, peynirim var arkadaşlar. Kahvaltı tabağında işte bir e, dilim beyaz peynir kalmış. Bir dilim tulum peyniri kalmış. E, içine biraz da e, lor kattım. Lor peyniri kattım. Üçünü karıştırdım ve e, böyle lezzetli bir peynir karışımı oldu. Şimdi yapacağım tepsim de benim bu. Tepsimin altına şöyle bir yemek kaşığı kadar yağladım. Altına şu şekilde peynir kırıkları attım. Biraz daha atalım hatta. Şimdi makarnamdan, şimdi makarnamdan bir miktar tepsime böyle yayıyorum.
Bir sıra. Bunu bizim, e, köyde anneannem çok güzel yapardı. Hatta peynir yerine orada keş derler adına. Böyle kurutulmuş peynirle yoğurt karışımı bir şey. Ondan rendeleyip dökerdi. E, tadına doyamazdık. Çok güzel olurdu. Şimdi ben de ondan esinlenerek böyle, evet. Şimdi bir sıra daha ve yine üzerine peynir. Peynirimden ilave ediyorum üzerine. Şimdi kalan makarnamı da üstüne koydum. Böyle kat kat peynir makarna, peynir makarna şeklinde oldu. Kalanını da üzerine döküyorum. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağı. Şöyle dursun. Bir, iki, üç, dört yemek kaşığı da zeytinyağı koydum ve kızdırıyorum. Ve yağım kızdı. Şimdi yağımdan makarnamın her tarafına gezdiriyorum. Tepside erişte makarna, peynirli erişte makarna her yerine gezdiriyorum yağımı. Evet. Şimdi ocağımı açtım. Altına, altına da peynir kırıkları koymuştum ya arkadaşlar. Onlar şimdi altından böyle çok hafif tutacak. Ee, kapağını da tam tepsime göre bir kapağım var. Kapağımı da kapatıyorum. Kıstım altını. Ee, dibindeki o cızırtıyı duyduğum anda söndüreceğim ve böyle kapaklı biraz bekleyecek. Evet, tepside peynirli makarnamız. Evet, bakın, e, bu şu cızırtıyı, evet bu sesi duyuyorsunuz. Üzerindeki peynirler de şimdi böyle kapağını kapattığım için hafif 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 erime moduna geçecek.
Evet, bakın mis gibi peynir ve makarna, tereyağı, zeytinyağı hepsi var. Karışımı harika bir koku e, var şu anda. Ve evet, dibimizde böyle hafif çıtır çıtır oldu tepsimizin dibi ve kapattım. Şimdi size göstermek istiyorum. Ben bu arada makarnamı servis tabağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, tepside peynirli eriştemiz hazır. Erişte makarnamız hazır. Gördüğünüz gibi dibi çok hafif, böyle dibini tutturdum. Peynirler e, çok güzel bir çıtırlık yaptı dibinde. Evet, üzerindeki peynirler eridi. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sizinle bu videoda ilk kez karşılaştıysak kanalıma abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Tekrar değişik, güzel, farklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Evet, üzerine çok az maydanozumuz da yakışır. Onu da ilave edelim. Afiyet olsun.